Yaşasın, sonunda Poyraz Elif'in evine geldim. Bahçeden gizli girdim. Acaba neredeler? Sesleri de geliyor şaşkınların işte. Elif oradaymış, beni görmesin ya. Onlara sihirli marshmallow getirdim. Gizlice şimdi içeri gireceğim. Bakalım ne yapıyorlar? Oh, burada hiç kimse yok. Kapı da açık, yaşasın, çok şanslıyım. Bakalım ne yapıyorlarmış, sesleri oradan geliyor. Galiba oyun oynuyorlar Poyraz'la ikisi. Top geldi buraya. O olamaz. Buraya doğru geliyor. Beni görmemesi gerekiyor. Hemen şöyle saklanayım. Marshmallowlarımı görmesinler. İşte Poyraz orada. Poyraz'ı da gördüm, yaşasın. Kapı da açıkmış zaten. Marshmallowlarım şurada dursun bakalım. Şöyle perdeyi çekeyim he. Beni görmesinler. O olamaz. Bu tarafa geçti galiba. İşte Poyraz Ali orada oynuyor. Oo olamaz. Galiba beni fark etti Poyraz Ali, neyse. Nasıl olsa konuşamıyor, daha çok küçük ya. Bakalım bunların acaba bunların gizli şekerleri nerede bu evde? Nereye saklamışlar bunlar acaba? Şuraya bak. Poyraz her yeri dağıtmış. Bir de bunların Mia adında bir kedisi vardı galiba. Şöyle bakalım. Acaba o sihirli kedi nerede? Oo, burası da bayağı bir karanlıkmış ya. Ay, karanlıktan da çok korkarım. Işıkları açayım bari. Nerede şu ışıklar ya? Şuradaymış, evet. Galiba burası Mia'nın odası ya. Dur bakalım, bir açalım bakalım. Mia burada mısın? Mia, seni gidi şaşkın kedi. Burada mısın? İşte yuvası burada. Oo olamaz. Olamaz. Buradaymış gerçekten de. Sen ne yapıyorsun orada? Gel bakalım şuraya. Seni şimdi kaçıracağım, tamam mı? Sakin ol. Seni evime götüreceğim. Gel sen de buraya ya. Niye kaçıyorsun ha? Gel seni buraya. Ay, bu çok korkunç bir kedi. Ha, bana saldırıyor. Şuna bak, gözleri de kıpkırmızı oldu. Neyse sen şimdi bekle bakalım. Senin de sıran gelecek. Şimdi kapıyı kapatalım. Anlamasınlar benim eve girdiğimi. Sesleri buradan geliyor. Acaba içeri mi girdi bunlar? Bakalım şöyle. Poyraz'ın sesleri çok yakından gelmeye başladı. Hayır, içeri girmemişler. Onların şekerleri nerede acaba? Poyraz Ali gel bakalım buraya. Bakalım şöyle şöyle. Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler görüyorum. Olamaz, işte burada aradığım bütün şekerler. Sizi gidi sizi, demek buraya sakladınız ha bütün hazinenizi. Şimdi hepsini götüreceğim. İşte küçük yaramaz. Gel bakalım şuraya Poyraz Ali, gel bakalım. Seni gidi şaşkın seni. Otur bakalım şöyle. Otur bakalım şöyle, bak ben sana ne getirdim. Sana sihirli marshmallow getirdim. Al bakalım bir tane. He, ye bakalım bir tane içinden. O almış bile. Şuna bak sen, bana sordun mu ha küçük yaramaz. Sen ye bakalım şunları. Sakın annene babana söyleme, tamam mı? Nereye götürüyorsun sen marshmallowlarımı? Poyraz Ali nereye götürüyorsun? Gel çabuk buraya, kaçma dedim sana. Eyvah, beni şimdi ele verecek. Hemen saklanmam gerekiyor benim. Nereye saklansam acaba? En iyisi üst kata kaçayım ben. Poyraz, Elif, ne yapıyorsunuz?
Bu ne
Bu ne?
Aa, Mia'ya bak.
ya? Poyraz bunu nereden aldın?
Anne Mia'ya bak.
Mia nerede? Aa, niye böyle tedirgin ki bu? Aa, cama çıkmaz ki bu, bir şeyden korkmuş Elif.
Evet.
Oğlum sen neden korktun böyle? Aa, bir şey anlatmaya çalışıyor. Elif bir dakika, bir şey diyor galiba.
Anne çıkmaya çalışıyor, bir de burada bir şey.
Bir şey anlatıyor, bir dakika.
Bak anne bakın bakın diyor.
Bir dakika dur, kulağını daya. Kulağını daya, cama bir şey diyor galiba. Evde cadı var, yardım edin. Elif abla yardım et.
Anne!
Ne diyor, ne diyor? Ben duymadım.
Anne diyor ki evde cadı var. Elif abla yardım et diyor.
Evde cadı varmış. Mia konuştu. Evde cadı var diyor.
Bunlar kim? Bu nereden geldi?
Poyraz cadının marshmallowları. Cadının marshmallow. Elif koş koş. Mia'yı getir koş. Koş bakalım ne yapıyor orada. Cadı varmış evde. Koşsana sen de cadıyı bul hemen.
Ya ne cadısı ya?
Evde cadı var diyor. Kedi konuştu ya.
Ben gitmem. Cadılar bana çarp.
Poyraz Ali baksana, bunlar cadının marshmallowları. Ver şunu Poyraz Ali, ver. Sakın yeme, tamam mı? Sakın yeme onları. Yedi galiba. Yemiş Poyraz Ali, ne yaptın? Yerleri de dökmüş. Ben Elif'in yanına gidiyorum cadıyı bulmaya.
Ben de gidiyorum.
Gel gel sen de gel. Poyraz Ali, Elif buldun mu?
Anne buldum, kedi burada.
Buldun mu? Kediyi mi getirdin? Evde kimse var mıydı?
Yok anne, anne, evet anne saklanmış olmalı ama anne ben dışarı çıkacağım, kedileri almaya.
Elif. Evde saklanmış olmalı kesinlikle cadı. Eyvah. Mia'yı niye getirdin ki o zaman Elif ya? Elif evde biri var zaten, öyle zannettim ya. Mia bizi mi kandırıyor sence?
Anne kedi saklanıyor anne, görmüyor musun?
Ha? Bizi mi kandırıyor Elif?
Neden kandırsın?
Ay ne yapsak acaba ya?
Geçir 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 geçir, ben bir içeri bakayım.
İçeri mi gitsek baksak? Baban dur bakıp da gelsin. Sen bir bak da gel hadi bakalım. Koş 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 çabuk.
Bakayım nerede bu cadı ya? Allah Allah, ne cadısı ya? Elif burada, cadı burada.
<laughs>
Poyraz cadı içeride içeride.
Ne oldu?
Gördün mü cadıyı?
Gördüm.
İçerideymiş Elif. Duydun mu anneciğim? Niye gelmiş?
Mia'yı almaya mı geldin?
Mia ama gelmiş kesin.
Koş baba.
İnanmıyorum.
Hemen şu içeri atalım, dur.
Kedi yakala yakala çabuk çabuk Mia'yı yakala.
Dur.
Elif kedimizi almaya gelmiş, duydun mu anneciğim? Eyvah, Mia'yı almaya gelmiş ya kötü cadı.
Kedimi asla vermem kötü cadıya.
Elif ne yapacağız Elif? Kaçıracak kedimizi. Bir şey yapmamız lazım. Odasını mı değiştirsek, ne yapsak acaba?
Kucağıma ver, kucağıma ver.
Poyraz'a bak. Elif Poyraz'a bak anneciğim.
Hemen verelim, hemen verelim.
Poyraz'a sihir yaptı galiba.
Ya.
Cadıya vereyim ya.
Marshmallowları neden yedin?
Şu cadıya verelim gitsin ya.
Aa sen ne diyorsun?
Cadı çıksın evimize ya.
Ver ver.
Hayır Elif vermez kedisini, asla vermez. Elif geç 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 götür Elif çabuk odasına götür onun, kapısını kilitle. Kapısını kilitle, biz önce bir cadıyı evden gönderelim.
Anne sonra da camı kırsın, sonra da gelsin kediyi alsın, sonra gelsin kaçsın.
Ya evden göndereceğiz diyorum sana, cadıya tuzak kuracağız. Hadi gel.
Ha sen içeri saklıyorum, dur.
Götür.
Saklayacak baban şimdi Elif, tamam mı? Gel Poyraz Ali, yeme dedim sana ya. Cadının marshmallowları Elif burada. Baksana anneciğim. İnanmıyorum, rengine bak. Rengi de mavi mavi, bir sepet dolusu getirmiş. Bunları da alalım içeriye. Sen al bakalım bunları.
Yiyeceğim bir tane. Yiyeyim mi bir tane?
Hayır yeme diyorum. Elif sihirli olabilir.
Tamam yiyeyim.
Dökme bir dakika Poyraz. Poyraz bırakır mısın sepeti?
Bana bırak, kırılacak.
Ya kırılacak cadı sonra.
Ya kırılacak.
Tamam bırak o tutsun, bırak bırak.
<laughs>
Dili, dili de masmavi olmuşsun.
Ben size bir şey diyeceğim.
Ağzına bak ya.
Size bir şey diyeceğim ama kızmayacaksınız.
Tamam bırak bırak.
Ne?
Ver ver ver. Tamam verdi. Tamam ablası verdi.
Ama kızmayacaksınız.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben cadıyı evde gönderdim.
Nasıl gönderdin?
Kedi verdim.
Ya!
Ne?
Ne yapayım ya, ne yapayım, evde cadı var ya.
Ya sen beni mi kandırıyorsun Elif'i mi?
Hayır verdim. Git bak vallahi git odasına yok, verdim.
Bak doğru söyle. Ya ne diyorsun ya? Ya sen dalga mı geçiyorsun?
Cadı ne mi uğraşacağım ben?
Poyraz da cadının marshmallowlarının peşinde ya.
Benim oğlum önemli, cadı mı önemli?
Elif neredesin? Elif. Elif. Nerede?
Yok.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok.
Vermiş mi? Aç bakayım. Ee, bak bakayım tuvaletine mi girdi? Aç aç aç. Tuvaletine mi girdi?
Hayır yok tuvaletinde.
Göndermiş. Elif vermiş gerçekten de. Ya Elif. Kızım yok diyorum yok. Neyi arıyorsunuz daha? Gel buraya gel gel gel.
Nerede?
Eyvah eyvah Elif çok ağlıyor ya. Poyraz gel buradan gidiyoruz. Koş koş koş. Kedimiz kayıp. Cadı kediyi götürmüş. Ne yaptın Mia doğru söyle. Nasıl gönderdin cadıyı?
Cadıya verdim aldı gitti.
Ya,
Aşkım ne yapayım, bize mi saldırsın yani cadı?
ya niye çocuğu üzüyorsun böyle?
Elif, Elif bir bak bak, Elif bir bana bak Elif.
Gel gel Elif.
Yok.
Hamama mı kilitledin yoksa?
Ha?
He? Hamama mı kilitledin?
Hayır ne yapalım ya?
Elif aç hamamı. Elif aç orayı. Aç kızım.
Ya hemen kilitlemiş ya.
Işığı yak.
Neyse kalsın.
Ya aç gelsin aç, korkmuştur şimdi anneciğim aç. Bir de üstüne ışığı kapatmış. Gel Mia, Mia gel. Gel oğlum geç.
Ne?
Heh. Koş odana git. Koş koş koş.
Kapısını kapatın Elif.
Gel kapıyı da kapatalım şimdi.
Isıracağım. Çak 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 çak.
Burası da bayağı sıcak. Elif kapat kapısını anneciğim.
Nasıl kandırdım ama? Nasıl kandırdım ama?
Çok komik değil mi?
Nasıl Nasıl kandırdım ama?
Aferin sana ya. Çok iyi yaptın ya.
Oo.
Hadi neyse bir şey diyeceğim.
Evet bu şeker çabuk kırılıyor. Senin üstüne atmana gerek yok.
Elif cadıyı gönderdiğine göre. O da çok sevdi cadının marshmallow'unu baksana. Hiç vermiyor bile. Hadi yukarı çıkalım bence biz. Kapıları kilitleyelim bence hadi.
Çıkalım mı?
Cadı bir daha gelmesin değil mi Elif? Hadi kapıları kilitleyip yukarı kaçalım.
Evet. Gitti mi o kedi gerçekten?
Poyraz artık şunu bırak anneciğim ya. E,
Anne kedini bu. Ay anne şeyini bırakmış.
elinde sepetle geziyor. Kızım onlar bizim şekerlerimiz anneciğim ya, ne diyorsun?
Görmemiştim.
Korkudan bunları da götürmemiş baksana anneciğim. <laughs> Bunları da bırakıp gitmiş ya.
<laughs>